Tamam mı hocam? Fotoğraf mı video mu? Ama şeyde tam çektik. Parçada kritik bir şey var mıydı?
TOMTAŞ ilk kuruluşu 1924-25'e dayanan Türkiye'nin ilk uçak fabrikasının adıdır. Açılımı da Tayyare ve Motor Türk Anonim Şirketi'dir. İlk kuruluşunda Türk Devleti ile Alman Junkers isimli firmanın %50 %50 ortaklığıyla kurulmuştur. Kayseri'de şu an Hava İkmal Bakım Merkezi olarak bir kısmı faaliyet gösteren, bir kısmı ise Millet Bahçesi haline getirilmiş olan 5 milyon metrekare arazi üzerinde kurulmuştur. 1925 yılında ilk havacılıkla ilgili üretime başlayıp 1900 fabrikanın daha doğrusu üretimine başlanıp 1926 yılında ilk uçaklar A20, Junkers A20 uçakları Kayseri'den TOMTAŞ tesislerinde üretilerek çıkmıştır. 1927 yılında ilk uçuşu gerçekleşmiş. Daha sonra Kayseri Tayyare Fabrikası adı altında aynı fabrika üretimine %100 Türk Devleti'nin iştiraki olarak devam etmiş. 1950 yılından itibaren ise ikinci Hava İkmal Bakım Merkezi olarak faaliyetlerini halen sürdürmektedir. 2023 yılından itibaren ise yarısı Kayserili TOMTAŞ Yatırım AŞ girişimcileri, %49'u ise TUSAŞ ve Savunma Bakanlığı'nın bağlı kuruluşu olan ASFAT'ın ortaklığında yeniden hayata geçmiştir. İçinde bulunduğumuz bu tesis gerek milli projelerimize Hürjet, Hürkuş, Kaan, Helikopterlerimiz gerek bu Gökbey helikopteri, gerek Atak helikopteri, gerek Anka gibi bizim yeni milli projelerimize detay parça üretimi yapmaya başlamış. 1,5 yıldır faaliyetlerine devam etmektedir. Gerekse TUSAŞ üzerinden Bombardier, Airbus, Boeing gibi büyük firmalara detay parça imalatına devam etmektedir. 1925 yılında, 26 yılında başlayan ama yarıda kalan bu hüzün hikayesi dönemin Milli Savunma Bakanı'nın da ifadesiyle, Hulusi Paşa'mızın da ifadesiyle artık hüzün hikayesinden bir başarı hikayesine dönüşsün diye tekrar devlet millet el ele verilip bu faaliyetlere başlanmıştır. Gelecek bu yılın sonunda Hürjet montajına yine burada 10.000 metrekarenin üstünde daha büyük bir tesiste Hürjet'in detay montajlarına, komponent seviyesi montajlarına başlanacaktır. 2027'den itibaren ise, yani TOMTAŞ'ın ilk defa Junkers A-20 uçaklarını ürettiği yılın 100. yılından itibaren ise 2027'de Hürjet'in nihai montajı yapılıp Kayseri Erkilet Havalimanı'ndan, havalimanının yanındaki üretim tesislerinden montajları yapılıp üretimi tamamlanan inşallah yerli ve milli TEI motorlarıyla birlikte Kayseri'den yeniden havalanması planlanmaktadır. Vecihi Hürkuş rahmetli öncelikle TOMTAŞ'ın kendisine yaptığı 1925'teki teklifi kabul ederek TOMTAŞ'ta çalışmalara başlamış. Daha sonra TOMTAŞ adına Almanya'ya gitmiş. Hatta o kadar yetenekli ki Almanya'da yüzlerce binlerce mühendisin ürettiği uçaklardaki eksikleri tespit etmiş. Uçaklardaki yanlışlıkları, düzeltilmesi gereken, revizyona tabi tutulması gereken yerleri tespit etmiş. Sonrasında ise Kayseri'de bu TOMTAŞ'ın üretmiş olduğu yerli ama milli olmayan Junkers isimli uçakların deneme uçuşlarında yer almıştır. Nihayetinde ise kendi ürettiği Vecihi isimli uçağının ilk uçuşunu Kayseri'den TOMTAŞ'ın havalimanından, o dönem TOMTAŞ'a sadece TOMTAŞ'ın kullandığı havalimanından Ankara'ya ilk yerli ve milli uçuşu neredeyse 100 yıl önce ifade ettiğiniz gibi bugün gerçekleştirmiştir. Sonrasında ise malumunuz bir hüzün hikayesiyle bu memleketin önünü kesmek isteyen zihniyet önüne engel olmuş. Çeşitli idari, çeşitli teknik zorlamalarla Vecihi Hürkuş'un bu projesinin hakim kalması sağlanmıştır. 2026 yılında inşallah yerli ve milli olarak parçaları ve detay seviye montajları burada yapılacak.
Ankara'da Kahramankazan TUSAŞ tesislerinde nihai montajları yapılarak önce Türk Hava Kuvvetleri'nin, sonrasında ise Batı'da, Doğu'da dost, müttefik bütün ülkelerin hafif taarruz ve jet eğitim uçağı olarak faaliyetlerini yürütecek. TOMTAŞ'ta 100 yıl sonra yarım kalan hikayeyi yeniden canlandırmak için dedesinin verdiği ruhla torununa can vermek için elinden geleni yapacak.